Selam güzel öğrencilerim, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Birinci sınıflarımız için soru çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Türkçe dersinden soru çözmüştük. Bu dersimizde de matematik dersinden soru çözeceğiz. Saatler konusunda, kesirler konusunda, toplama çıkarma konusunda problem soruları hazırladım sizler için. Bunları çözeceğiz. Sizler de benimle birlikte çözebilirsiniz. Bunun için videoyu durdurup şu an kağıt ve kalem getirebilirsiniz. Birlikte soruları çözebiliriz. Haydi başlayalım. Birinci sorumuzda rengarenk çiçekler var. Ne demiş sorumuz? Buğlem üç tane çiçeğini sulamıştır. Her bir çiçek için bir buçuk ibrik su kullandığına göre toplam kaç ibrik su kullanmıştır? Ne varmış? üç tane çiçeği varmış Buğlem'in. Bunları sulamış. Her biri için bir buçuk ibrik su kullanmış. Bir buçuk ifadesini böyle gösterelim. Bir ve buçuk. Her biri için bir buçuk ibrik su kullanmış. Her biri için bir buçuk ibrik su kullanmış. Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi bunları sayalım. Önce bütünleri sayalım. Bir, iki, üç. Üç tane bütün var. Bir, iki, bu da bir yapar. Dört oldu. Bir tane de burada var yarım. Dört buçuk oldu. Demek ki Buğlem toplam dört buçuk ibrik su kullanmıştır. Cevap hangisidir? Cevap A şıkkıdır. İkinci sorumuz yine bir problem sorusu. Saatlerle ilgili bir soru. Problem sorularını çok dikkatli okumamız lazım. Okuyoruz. Arslan trenle İzmir'e gidecektir. Tren saat altıda hareket edecektir ve şu an saat bir buçuktur. Arslan'ın kaç saat beklemesi gerekir? Şimdi şu an saat kaçmış? Şu an saat bir buçukmuş. Şu an saat bir buçuksa şu saatin üzerinde gösterelim. Akrep nerede olur? Akrep burada olur bakın. Akrep şöyle gösterir. bir ile ikinin tam ortasındadır değil mi? Akrep burayı gösterir. Peki saat altı olduğunda akrep nereye gelir? Akrep saat tam altının üzerine gelir. Çünkü akrep saati gösterir. Şimdi şu aradaki fark kadar beklemesi lazım arslanın. Bakalım. Şimdi şurada bir tane yarım var. O cepte dursun. Burada bir tane yarım var. Buçuk var. Şimdi bir burada var. Bir. Bir burada var. İki. Bir burada var. Üç. Bir burada var. Dört. Bir dört saat beklemesi lazım. Bir de yarım beklemesi lazım. Dört artı yarım ne yapar? Dört buçuk yapar. Cevap C şıkkı olur. Bu kadar basit. Soruyu dikkatli bir şekilde okuyoruz. Akrebi düşünüyoruz nerede?
Başlangıçta nerede, sonda nerede olacak? Bu aradaki farkı bulduğumuzda soruyu çözmüş oluyoruz. Bu kadar basit. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuz bir yaş problemi sorusu. Sorumuzu okuyorum. Taha Aziz altı buçuk yaşındadır. Kardeşi ise üç yaşındadır. Taha Aziz kardeşinden kaç yaş büyüktür diyor. Şimdi Taha Aziz altı buçuk yaşındaymış. Buraya altı buçuk yazıyorum. altı buçuk. Kardeşi kaç yaşında? Kardeşi de üç yaşında. Bu ikisini çıkardığımızda Taha Aziz'in kardeşinden kaç yaş büyük olduğunu buluruz. Çıkarma işlemi yapıyoruz. Buraya çıkarma işlemi diyorum. altıdan altı buçuktan üçü çıkaracağız. altıdan üçü çıkaralım önce. altıdan üçü çıkardığımızda kaç olur? Hemen sayalım. altıdan üçe kadar sayıyoruz. beş, dört, üç. altıdan üçü çıkardığımızda üç olur. Ama bir de buçuk yaş kadar fazla. Demek ki üç buçuk yaş daha büyüktür kardeşinden deriz. Eğer burayı anlamadıysanız şu şekilde de kafamızda canlandırabiliriz. Cevap üç buçuk olacak. Şimdi nasıl oluyor ona bakalım. Şimdi Taha Aziz kaç yaşındaydı? altı buçuk yaşındaydı. Buraya altı buçuk tane daire çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir tane de yarım çizdim. Peki kardeşi kaç yaşında? üç yaşında. bir, iki, üç. Taha Aziz kardeşinden ne kadar büyüktür? İşte şu kadar büyüktür bakın. Neden? Çünkü bunlar birbirini götürür. üç, üç aynı. Demek ki bu kadar kardeşinden daha büyüktür. Bunu sayalım şimdi. bir, iki, üç, bir de yarım var. üç buçuk. Cevap üç buçuktur deriz. Bu şekilde de kafamızda canlandırabiliriz. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz. Dördüncü sorumuz, İsmail amca çiftliğinde bulunan ineklerine iki buçuk kova, koyunlarına iki kova, keçilerine bir buçuk kova yem vermiştir. İsmail amca toplam kaç kova yem vermiştir diyor. Şimdi ne yapmış İsmail amca? İneklerine iki buçuk kova vermiş. İki buçuk kovayı şöyle gösterebiliriz. bir, iki, bir de yarım vermiş, iki buçuk. Peki koyunlarına ne kadar vermiş? iki kova vermiş. bir, iki, iki kova vermiş. Keçilerine ne kadar vermiş? Bir buçuk. Bir buçuk kova vermiş. Şimdi bunları saydığımızda ne kadar verdiğini buluruz. Şimdi önce bütünleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bütünümüz var. Değil mi?
İki tane de yarım var. Bu iki tane yarım ne yapar? Bunlar da bir bütün yapar. beş ile biri topladığımızda altı yapar. Demek ki İsmail amca toplam burada bulunan hayvanlarına altı kova yem vermiştir. Dikkatli bir şekilde incelediğimizde sorunun altı olduğunu sizler de bulmuşsunuzdur. Basit bir soru, sadece dikkatli okumamız gerekiyor. Beşinci sorumuza geçebilirim. Beşinci sorumuz pizza var. Ervanur ve ailesi pizzacıya gitmişlerdir. Ervanur bir pizza, kardeşi yarım pizza, annesi bir buçuk pizza, babası iki pizza yemiştir. Toplam kaç pizza yemişlerdir? Ne yapacağız? Yine sayacağız. Yine artı işaretleriyle gösterelim. Şimdi Ervanur'dan başlayalım. Ervanur ne yemiş? Bir pizza. Buraya bir tane artı yapıyorum. Ervanur'u sildik. Kardeşi ne yemiş? Kardeşi yarım pizza yemiş. Buraya bir tane yarım artı yapıyorum. Kardeşini de silelim. Annesi ne kadar yemiş? Bir buçuk pizza yemiş. Bir tane bütün, bir tane yarım yemiş. Annesini de sildik. Kim kaldı? Babası kaldı. Babası ne yemiş? İki tane pizza yemiş. Bir. Buraya yarım koymayı unutmuştum. Babası bir, iki. Babasını da sildik. Ervanur bir, kardeşi yarım, annesi bir buçuk, babası iki. Hepsini yaptık. Şimdi toplayabiliriz. Önce bütünleri toplayalım. bir, iki, üç, dört. dört tane bütün var. iki tane de yarım var. Bu ikisi de bir yapar. dört artı bir eşittir. Toplam beş pizza yemişlerdir. Beşinci sorumuzun cevabı beş çıktı. Şimdi de altıncı sorumuza geçebiliriz. Cevabı C şıkkı olarak işaretledikten sonra. Altıncı sorumuzdayız. Bu videonun çekildiği bugünlerde dışarı çıkamıyoruz, pizzacıya gidemiyoruz, parklarda dolaşamıyoruz. Ama evde yemek yapabiliriz, pizza yapabiliriz, başka yemekler yapabiliriz. Meryem Bahar ve annesi de aynı şeyi yapmışlar. Ne yapmışlar? Okuyorum sorumuzu. Meryem Bahar ve annesi menemen için iki bütün domates, salata için bir buçuk domates, yemeğe katmak için iki buçuk domates kullanmışlardır. Toplam kaç domates kullanmışlardır? Domatesleri sayacağız. Şimdi bakalım. Önce ne yapmışlar? Menemen için iki bütün domates kullanmışlar. Yine artı işaretiyle gösterelim. iki tane. bir, iki. Menemeni eledik. Menemen tamam. Salata için ne yapmışlar? Salata için bir buçuk domates kullanmışlar. Onu da eleyelim. bir buçuk. Buçuğu yine yarım bu şekilde gösterdim. Salata da tamam. Şimdi yemek için ne yapmışlar? Yemeğe katmak için iki buçuk domates. bir, iki, bir de yarım. iki buçuk. Şimdi bunları sayalım. Toplamı bulalım. bir, iki tane bütün var. üç, dört, beş. beş tane bütün var.
iki tane de yarım var. beş artı bir ne yaptı? altı yaptı. altıncı sorumuzun cevabı da altı çıktı. A şıkkını işaretliyoruz. yedinci sorumuza geçiyoruz. yedinci sorumuzun cevabı yedi mi acaba? yedinci sorumuzun cevabı yedi olamaz. Çünkü şıklarda yedi yok. Biz en iyisi soruyu dikkatli okuyalım. Okuyoruz. Sencan Yusra'nın üç deste kalemi vardır. Kalemlerinin altı tanesini Çağatay'a, beş tanesini Ezgi'ye vermiştir. Son durumda Sencan Yusra'nın kaç kalemi kalmıştır? Çıkarma işlemi yapacağız. Önce üç deste kalemi varmış. üç deste dediği için on, yirmi, otuz. Başlangıçta otuz tane kalemi vardır. Bir destede on olduğuna göre üç destede otuz kalemi vardır diyoruz. üç deste otuz yapar. Önce ne yapmış? Kalemlerinin altı tanesini Çağatay'a vermiş. Önce Çağatay'a verdiğini verdikten sonra kaç kalemi kalmış onu bulalım. otuzdan altıyı çıkaracağız. Çıkarma işlemi yapıyoruz. otuzdan altıyı çıkaracağız. Ne yapıyoruz? Geriye doğru sayıyoruz otuzdan. altı tane çubuk çizeceğiz. Şimdi otuzdan altıya doğru geriye doğru saydığımızda otuzu saymıyoruz. yirmi dokuzdan başlıyoruz. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Bakın altı tane çubuk çizdim. yirmi dörde geldik. Demek ki otuzdan altıyı çıkardığımızda cevap yirmi dört olur. yirmi dört kaldı. Şimdi de Ezgi'ye beş tanesini vermesi lazım. Bu defa ne yapacağız? yirmi dörtten beşi çıkaracağız. Son durumda kalan kalemi bulacağız çünkü Sencan Yusra'nın. Şimdi bakıyoruz yirmi dörtten bu defa beş tane çıkaracağız. Yine geriye doğru sayacağız. beş tane çubuk çizeceğim. Ne yapıyoruz? yirmi dördü saymıyoruz. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz. beş tane çubuk çizdim. on dokuza geldik. Demek ki yirmi dörtten beşi çıkardığımızda da on dokuz yapıyor. Son durumda Sencan Yusra'nın on dokuz kalemi kalmıştır diyoruz. Cevap hangisi? Cevap da A şıkkıdır. sekizinci sorumuz saatlerle ilgili. Okuyorum sorumuzu. Azra Betül hazırladığı kurabiye tepsisini saat altı buçukta fırına koymuştur. Kurabiyeleri bir buçuk saat sonra fırından çıkarmıştır. Azra Betül'ün kurabiyeleri fırından çıkardığı saat hangisidir? Şimdi tekrar, tekrar bakalım. Ne yapmış Azra Betül? Hazırladığı kurabiye tepsisini saat altı buçukta fırına koymuş. altı buçuğu şu saatlerden birinde gösterelim. Hangisinde gösterelim? Mesela şu C şıkkındaki saatte gösterelim. altı buçukta şu akrep nerede olur? Şurada olur değil mi? Şurada olur. Ne yapmış? Bir buçuk saat sonra fırından çıkarmış. Bir buçuk saat. Şimdi burada yarım var.
Bir daha ekleyeceğiz. Bir buçuk olacak. Bir buçuk saat sonra saat kaç olur? sekiz olur. Buraya gelir. Bir buçuk. Demek ki saat kaç olur? sekiz olur. Hangisinde sekizi gösteriyor? D şıkkında. Akrep sekizin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde, saat sekiz. Altı buçuk, bir buçuk daha sekiz yapar zaten. Oradan da yapabilirdiniz. Basit bir soru. Şimdi dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. dokuzuncu soru bir önceki videomuzun son sorusuydu. Bir önceki videomuzda Türkçe ile ilgiliydi. Önce o sorunun cevabını vereceğim. Sonra onuncu soruya geçeceğiz. onuncu sorumuz da sizin sorunuz. Bakıyoruz. dokuzuncu sorumuz Türkçe dersinden bir önceki videomuzun son sorusuydu. Size sormuştum. Sözcükler verilmişti. Sorumuzu okuyorum. Yukarıdaki dizide son hecelerle yeni kelime türetilmiştir. Buna göre soru işareti olan yere hangisi gelmelidir diyordu. Şimdi ne yapılmış? Sözcükler verilmiş. Son hecesiyle yeni kelime türetilmiş. Ayva, va hecesiyle bitmiş. Vali, va hecesiyle başlamış. Vali, li hecesiyle bitmiş. Liman, li hecesiyle başlamış. Liman, man hecesiyle bittiği için burada da man hecesiyle başlayan bir sözcük olmalı. Cevap hangisi olur? D şıkkı olur. Liman, mantar olduğu için. Masa, mayıs, makas olmaz. Doğru yanıtlayan çok arkadaşımız var. Hepsini yürekten tebrik ediyorum. Şimdi matematik dersinden son sorumuza, sizin sorunuza geçiyoruz. Ve ekranda onuncu sorumuz, yani sizin sorunuz. onuncu soruları sizler cevaplıyorsunuz. Sorumuzu okuyorum. Ecrin sabahleyin saat sekiz buçukta evden çıkarak okula gitmiş ve saat on ikide eve gelmiştir. Ecrin dışarıda kaç saat kalmıştır? Soruyu bir kez daha okuyun. Şu saatin üzerinde soruyu çözebilirsiniz. Soruyu çözüp cevaplayıp ne yapıyoruz cevabı? Aşağıya yorumlar bölümüne yazıyoruz. Yorumlar bölümüne sadece cevabı yazmayın. Ne yapın? Videomuzla ilgili, kanalımızla ilgili duygu ve düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Bugün ayrıca bir şey daha isteyeceğim sizden. Bugünkü sorular size göre zor muydu, kolay mıydı? Bunu gerçekten merak ediyorum. Sizi biraz zorladığını düşünüyorum. Bu noktada da düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Yine yorumlar bölümüne isimlerinizi yazarsanız isimlerinize sorularda yer vermeye çalışıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Güzel dostlarım, burada videomuzu bitireceğim. Ayaz Hocanızla birlikteydiniz ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğenme butonuna mutlaka tıklayınız. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız şu noktadan kanalımıza abone olabilirler. Ayaz Hocanız hepinize iyi çalışmalar diler, başarılar diler. Ayaz Hocanız sizin için çalışmaya devam edecek. Kalınız sağlıcakla.